Vajinal agenezi.
Vajinal agenezi.
Vajinal agenezi. Vajinal agenezi.
Vajinal agenezi doğuştan vajinanın gelişmemesi demekmiş.
Doğuştan vajinanın olmadığı durumdan bahsetmek istiyorum. Doğuştan vajinanın olmaması, yani vajinanın ancak bazı durumlarda.
Şimdi vajinal agenezi doğuştan olan bir hastalık. Bir cerrahi tedavi gerekiyor.
Vajinal agenezi günümüzde oldukça ender görülen bir rahatsızlık. Ancak gelişen teknoloji imkanlarıyla birlikte tedavisi mümkün. Profesör Doktor Mustafa Ulubay bugün vajinal agenezi tedavisindeki tedavi seçeneklerini, komplikasyonları ve agenezi hastalarını bekleyen süreci anlatıyor.
Hocam bugün vajinal agenezi tedavisi üzerine konuşacağız. Bu hastaların gündelik hayatlarından, yaşadıkları problemlerden ve tedavi sürecinden bahsedeceğiz aslında. Vajinal agenezi nedir?
Vajinal agenezi kadınlarda doğuştan vajinanın gelişmemesi anlamında kullanılan bir hastalık grubu. Aslında vajinal agenezi bir hastalıktan ziyade bazı hastalıkların bulgusu olarak karşımıza çıkmakta. Bunların başına da Mayer, Rokitansky, Küstner, Hauser sendromu yani MRKH sendromu olarak tanımlanan bir hastalık grubu gelmekte. Bunun dışında da çeşitli durumlarda, örneğin androjen insensitivite sendromu gibi tablolarda da karşımıza vajinanın tam gelişmediği durumlar ortaya çıkabiliyor. Vajinal agenezi genelde kız çocuklarında ilk adetin görünmemesiyle anlaşılan bir durum. Yani kız çocukları 12-13 yaşına geldiğinde adet olması beklenirken adet olmayınca şüphelenen aileler veya panik yapan aileler bir çocuk hekimine veya kadın doğum hekimine çocuklarını getirdiklerinde yapılan basit bir muayene ile vajinanın gelişip gelişmediği anlaşılabilen bir durum. Vajinal agenezi birçok rahatsızlıkla karışabilen bir hastalık. Örneğin doğuştan kızlık zarının kapalı olması, imperfore himen dediğimiz durumla sık bir şekilde karşılaşabilmekte. Bu imperfore himen de kızlık zarı tamamen kapalı olduğu için doğal olarak adet kanaması dışarıya atılamamakta ve yanlış olarak bu kızlara vajinasının gelişmediği tanısı konabilmektedir. Ancak bu durumda yapılan basit bir muayene ile kolaylıkla anlaşılabilir. Bunun dışında vajinal agenezi olan bireylerde bazı tahlillerin ve testlerin yapılması gerekmekte. Bunların başında tüm vücudun taranması gerekiyor. Bunda tüm batın MR adını verdiğimiz karnın tamamen MR incelemeyle değerlendirilmesi ki bu sayede özellikle bazı durumlarda sık karşılaştığımız skolyoz gibi, böbrek anomalileri veya böbreğin gelişmemesi gibi ek anomalilerin saptanması bu vajinal agenezi olgularında gereken bir durum. Bunun dışında mutlaka bu bireylerde genetik testler yapılması gerekiyor. Özellikle kromozom analizi ile karyotip belirlenmesi gerekiyor. Yani bu birey bir kadın mı genetik olarak yoksa genetik olarak erkek mi? Bunun mutlaka ayırt edilmesi gerekiyor. Çünkü farklı durumlarda farklı tedavilerle bu bireyleri tedavi etmek gerekebiliyor.
Bunun dışında özellikle bu rahatsızlık ne yazık ki bazı kişilerde daha ileri yaşlarda tanısı konabiliyor. Özellikle kırsal kesimde yaşayan ailelerde bu adet döneminin geciktiğinin anlaşılamaması ya da bu çocuğun bu durumu çevresinden, ailesinden saklaması sonucunda ne yazık ki bu durum ancak evlendikten sonra evlilik sırasında cinsel ilişkinin sağlanamaması nedeniyle de tanısı konabilen bir durum. Doğal olarak vajina kapalı olduğu için bu bireylerde de cinsel ilişki meydana gelmiyor. Bununla birlikte sadece vajinal agenezde vajinanın gelişmemesi olabildiği gibi aynı zamanda rahim yani uterusun da gelişmemesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Doğal olarak vajina gelişmediği için cinsel ilişki oluşmaz. Eğer rahim de gelişmediyse gebelik şansı ne yazık ki bu bireylerin olmayacaktır. Ancak bu kadar dramatik problemler yaratan vajinal agenezi tablosu kolaylıkla tedavi edilebilen bir hastalık grubu olduğunu da belirtmek gerekir. Vajinal agenezi tedavisinde çok farklı tedavi yöntemleri bulunmakta. Özellikle cerrahi olan ve cerrahi olmayan ameliyat yöntemleri olarak bunu kabaca sınıflandırabiliriz. Özellikle cerrahi olmayan tedavi yöntemlerinde dilatasyon tedavisinin oldukça etkin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu yöntemin işlem sırasında oldukça ağrılı olması, örneğin bir çubuğun vajina bölgesine sürekli yüksek basınçla bastırılarak vajinada bir çukurluk oluşturulması amaçlanmakta. Ve bu ne yazık ki kolaylıkla birkaç defa basınç uygulamayla oluşabilecek bir durum olmadığı için aylarca, haftalarca süren basınç uygulaması hem bireylerde ızdırap duymasına neden olmakta, hem bıkkınlık hem de çeşitli psikolojik problemlerin karşısına çıkmasına neden olabilmekte ve bu nedenle de doğal olarak hastalar bu yöntemi tercih etmemekte. Yapılan çalışmalara göre dilatasyon tedavisine başlayan hastaların yaklaşık %90'ı bu tedaviyi yarı yolda bırakmaktadır. Bunun dışında günümüzde artık daha yaygın bir şekilde teknolojinin de gelişmesi, laparoskopik ve robotik cerrahinin gelişmesiyle birlikte cerrahi yöntemler ile vajinal agenezi tedavisi ön plana çıkmaktadır. Günümüzde çeşitli ameliyat yöntemleri bulunmaktadır. Bunlardan özellikle çeşitli deri parçalarının, örneğin sırttan veya baldırlardan veya karından alınan deri parçasının mesane ile kalın bağırsak arasında oluşturulan vajina boşluğuna döşenmesiyle oluşturulan çeşitli vajinal agenezi ameliyat yöntemleri bulunmakta. Bunun dışında kalın bağırsaktan vajina oluşturulması ya da karın içerisinden periton adını verdiğimiz karın iç zarından alınan parçayla vajina oluşturulması ameliyat yöntemleri dünyada yaygın olarak tercih edilmektedir. Ancak tüm bu ameliyat yöntemlerini karşılaştırdığımızda artık kabul edilen ve yaygın olarak kullanılan tedavi yöntemi kapalı yöntemle, yani laparoskopi ile karın iç zarından vajina oluşturma ameliyatlarıdır. Bu yöntem teknik olarak zor bir ameliyat yöntemi gibi gözükse de tecrübeli cerrahlar mükemmele yakın sonuçlar ortaya çıkartabilmektedir. Bu nedenle özellikle doğuştan vajinası olmayan bireylerin tedavisinde şu anda gold standart olarak tanımlayabileceğimiz cerrahi tedavi yöntemi karın iç zarından vajina oluşturması ameliyatıdır. Bunun dışında özellikle bağırsak kesilerek oluşturulan vajina ameliyatlarında ne yazık ki bu hastalarda inanılmaz boyutta koku, inanılmaz boyutta akıntı olması nedeniyle genelde bu hastalar bu ameliyat sonrasında mutsuzluğa kapılabilmektedir. Bunun dışında ciltten alınan deri parçaları veya bacaktan, baldırdan alınan deri parçalarıyla vajinal agenezi tedavisinde ne yazık ki vajinanın erken dönemde kapanması, vajinanın daralması ve cinsel ilişkinin kuruluk nedeniyle meydana gelememesi gibi problemler sık bir şekilde karşımıza çıkabilmektedir. Bu nedenle cerrahi tedavide özellikle karın iç zarından vajina oluşturulması yöntemi daha sık tercih edilmesi gereken ve uygun cerrahi tekniklerle mükemmele yakın sonuç verdiği için daha çok tercih edilen bir ameliyat yöntemidir. Her türlü tedavinin kabul edersiniz ki bir komplikasyon riski bulunmaktadır. Özellikle kalın bağırsaktan yapılan vajina ameliyatlarında sağlıklı bir bağırsak segmentinin kesilmesi nedeniyle daha komplike, daha riskli bir ameliyat gerçekleştirilmekte ve istenmeyen bağırsak yaralanmaları gibi problemler veya hastanın hayatını riske atabilecek komplikasyonlar karşımıza çıkabilmektedir. Bunun dışında deriden oluşturulan vajina ameliyatlarında ise sıklıkla kozmetik sonuçların hastayı çok mutlu etmediği, bacaklarında veya baldırlarında sanki yanığa benzeyen izlerle karşımıza bir tablo ortaya çıkmakta ve bu da ne yazık ki kadınların mutsuzluğuna neden olmaktadır. Ancak laparoskopi ile karın iç zarından yapılan ameliyatlarda oluşturulan vajinanın neredeyse mükemmele yakın, doğal bir vajinaya yakın vajina şeklinde oluştuğunu söylemekte gerekmektedir. Özellikle vajinal agenezi ameliyatlarının tedavisinde belli bir yaş seçimi yapılmak zorundadır. Örneğin 12 yaşında, 13 yaşında vajinal agenezi tanısı konmuş bir hastanın tedavisinin mutlaka 18 yaşına kadar ertelenmesi gerekmektedir. Çünkü özellikle bu çocuk yaşlarında cinsellik algısı oluşmamış, anatomik olarak, fiziksel olarak vücut büyümesi tamamlanmamış bir bireyde yapılacak olan vajina ameliyatları ne yazık ki bu bireyin hayatını mutsuzlukla devam etmesine, cinsellikten uzak kalmasına ve ne yazık ki sosyalleşmesinin, başarısının, okul başarısının gerilemesine neden olabilecek ciddi psikosomatik bir tablo oluşmasına neden olabilmektedir. Bu nedenle mutlaka bu tedavinin 18 yaşından sonra yapılması gerekmektedir. 18 yaşından sonra bu ameliyat evlenince mi, evlenmeden önce mi, evlenmeden sonra mı yapılsın sorusunun cevabı ise 18 yaşından itibaren kız çocuklarında özellikle dış görünüşün daha önemli olduğunu düşündüğümüz için örneğin kulağında problem var, kepçe kulak. Örneğin burnu yamuk, değil mi? Bunlar gidiyor hemen estetik cerrahi, plastik cerrahi ameliyatlarıyla ufacık bir burnundaki yamukluğu bile düzeltmeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü dış görünüş oldukça önemli bir konu. Ve doğal olarak vajinası kapalı olan bir genç kızın sosyalleşmesinde ve bu durumu kabullenmesinde güçlükler olacağı aşikardır. Bu nedenle 18 yaşını tamamlamış bireylerin bu yaşlarda ameliyatının yapılması bu bireylerin bu hastalıkla baş etmesini daha da kolaylaştırmakta ve en azından sosyal ve psikolojik problem yaşamasını azaltmaktadır.
Bunun dışında evlendikten sonra ameliyat olmak ne yazık ki çiftler arasında problemlere neden olabilir. Bu nedenle bu bireylerin, vajinal ageneziden etkilenmiş olan bireylerin mutlaka evlenmeden önce bu tedaviyi tamamlamaları kendi lehlerine olacaktır diye söylemek gerekir. Vajinal agenezi dünyada nadir görülen bir hastalık ancak herkesin başına gelebilir. Tamamen kalıtsal bir hastalık değildir. Yani tüm aile bireylerinde hiçbir vajinal agenezi tablosu olmasa bile bu ailenin bireylerinden yeni doğan bir kız çocuğunda vajinal agenezi meydana gelebilir. Bu nedenle bunun kalıtsal bir hastalık olmadığını, genetik bir bozukluk sonucunda ortaya çıkan bir hastalık olduğunu bilmek gerekir. Bu bireyler toplumdan dışlanmamalı. Ailelerin bu bireylerine, çocuklarına sahip çıkması oldukça önemlidir. Özellikle çocuklarının bu rahatsızlığını kabullenmesini kolaylaştırmayan, tedavisini geç yaptıran veya erken yaptıran ailelerde ne yazık ki bu çocuklarda çeşitli psikolojik problemler, sosyal problemler, yabancı madde kullanımı ya da daha farklı problemler sık izlediğimiz durumlardır. Bu nedenle bunun tim dediğimiz, yani takım çalışması içerisinde bu çocuklara hem psikolojik hem fizyolojik destek verilmesi gerekir. Hem de etkin bir şekilde cerrahi veya cerrahi dışı yöntemlerle vajinal agenezi tablosundan kurtulması sağlanmalıdır. Son söz olarak söylemek istediğim, vajinal agenezi evet herkesin başına gelebilir ama yapılacak cerrahi yöntemlerle kolay bir şekilde, etkin bir şekilde ve hasta memnuniyetinin yaklaşık %100'e yakın bir şekilde kolaylıkla tedavi edilebilir bir durum. Bu tedavi sonrasında yaklaşık 4 hafta sonrasında bu bireyler cinsel ilişki yaşama şansına kavuşmaktadırlar.